Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de dokuzuncu testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz tam sayılar. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki görselde katlanabilir bir cetvel verilmiştir. Barlas eşit aralıklara bölünmüş bu cetveli bir sayı doğrusu üzerine her nokta bir tam sayıya karşılık gelecek şekilde yerleştirmiştir. Cetveli bir ucundan tutup T noktasından katladığında ise çakışan noktalara karşılık gelen tam sayıların mutlak değerlerinin eşit olduğunu görmüştür. Buna göre M noktasına sayı doğrusu üzerinde karşılık gelen tam sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, ipucu olarak T noktasından katladığında, şurası T noktası, katladığında T noktasına uzaklıkları aynı olan, bakın karşılıklı gelen noktalar V ile S karşılıklı gelecektir katlandığında. Mutlak değerleri eşitmiş. Bu şu demektir. T noktası sıfırı göstermekte çocuklar. T noktası sıfır. Peki T noktası sıfır ise V ne olur? bir olur, S iki olur, Y üç olur. Olabilir daha doğrusu. S eksi bir, R eksi iki, P eksi üç, N eksi dört, M eksi beş, L eksi altı, K eksi yedi olabilir. A da eksi sekiz olabilir. Peki seçeneklerde M noktasının eksi beş olduğu var mı? Yok. Demek ki burada şöyle bir durum var. Birer birer değil de ikişer ikişer gitmiş olabilir. Onu düşüneceğiz. Yani buradaki harflere karşılık gelen sayılar sıfırdan sağa doğru gidildiğinde iki, dört, altı. Sola doğru gidildiğinde eksi iki, eksi dört, eksi altı, eksi sekiz, eksi on, eksi on iki, eksi on dört olabilir. Burada M eksi ona karşılık gelir. C seçeneği M eksi on olabilir diyoruz. İkinci sorumuz aşağıdaki termometrede İstanbul'un sıcaklık değeri gösterilmiştir. Ankara, Bursa ve Kars'a ait sıcaklık değerleriyle ilgili ise aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre Ankara, Bursa, Kars'ın sıcaklık değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Öncelikle İstanbul'un sıcaklık değerini termometremizde ölçelim. Şimdi ortada sıfır, üstünde beş, on, on beş, yirmi şeklinde pozitif olarak yukarıya doğru gider. Aşağıya doğru da eksi beş, eksi on, eksi on beş, eksi yirmi şeklinde gider. Burada termometremizin kırmızı kısmı bakın dördü göstermektedir. Artı dört derecedir. İstanbul'un sıcaklık değeri artı dört dereceymiş. Şimdi bakalım. Ankara'nın sıcaklık değerinin mutlak değeri İstanbul'un sıcaklık değerine eşittir. Ankara'nın sıcaklık değerinin mutlak değeri Ankara eksi dört de olabilir, artı dört de olabilir. Çünkü eksi dördün de artı dördün de mutlak değerleri dörde eşittir. Ankara'yı buraya yazıyoruz. Eksi dört de olabilir, artı dört de olabilir. Bursa'nın sıcaklık değeri İstanbul'dan düşüktür. Demek ki Bursa artı dörtten küçük bir sıcaklığa sahipmiş. En düşük sıcaklık değeri Kars'ta ölçülmüştür. Demek ki Kars'ta küçük olacakmış Bursa'da. Evet, şimdi bakalım hangi seçeneklerde var? Ankara artı dört eksi dört olabilir demiştik. Bursa eksi üç, eksi iki, artı beş, eksi beş. Bakın eksi, artı beş olamaz çünkü Bursa artı dörtten küçük olacak. C seçeneğini eliyoruz. Kars ise eksi iki olabilir mi? Bakın çocuklar, Bursa eksi üç göstermiş, Kars'ı eksi iki göstermiş A seçeneğinde. Ee, Kars eksi üçten daha büyük. Eksi iki eksi üçten daha büyük olduğu için burada Bursa'dan daha yüksek çıkmış sıcaklığı. A seçeneği de gider. Eksi altı olabilir mi Kars? Evet, eksi altı olabilir. Çünkü Bursa eksi iki ise Kars eksi altı Bursa'dan azdır. Ankara'nın mutlak değeri de İstanbul'un mutlak değeri dörde eşit olur. Burada eksi iki de dörtten küçük olduğu için bütün değerleri sağlar. Cevabımız B seçeneği olur. C seçeneğinde, D seçeneğinde ise bakın ne olmuş? Bursa'yı Kars'tan daha düşük sıcaklıkta göstermiş. Bu yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki sayı doğrusunda üçgen, kare, yıldız ve daire birer tam sayıdır. Bu tam sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, şimdi buradaki kurallara bakacağız ve seçeneklerde hangisinin yanlış olduğunu bulacağız. Buradaki kurallara göre bulacağız yalnız çocuklar. A seçeneğinde üçgen eksi on iken yıldız yedi olabilir. Üçgene eksi on yazdığımızda yıldız yedi olursa ne olur? Bakın üçgenin mutlak değeri dairenin mutlak değerinden büyük olacakmış. Yani ben daire yerine en fazla dokuz yazabilirim. Üçgenin mutlak değeri, eksi onun mutlak değeri on. Dairenin mutlak değeri artı dokuzdan, artı dokuzun mutlak değeri dokuzdur. Büyük oldu mu? Oldu. Birinci şartım sağlandı. Sonra kare büyük, karenin mutlak değeri büyüktür yıldızın mutlak değerinden. Şimdi burada da biz ne yapacağız? Kare yerine eksi sekiz yazsak sıfırdan küçük olacak çünkü. Mutlak değeri sekiz olur. sekiz yıldızın mutlak değeri yediden büyük müdür? Büyüktür. Bu şartımızı da sağlayabiliriz. Karenin mutlak değeri küçüktür dairenin mutlak değerinden. Bakın karenin mutlak değeri sekiz küçüktür dairenin mutlak değerinden, yani dokuzdan. Bu şartımızı da sağlar. Yani A seçeneği olabilir çocuklar. B seçeneğinde tekrar bu değerler, değerler dursun mu bakalım. Üçgenin mutlak değeri büyüktür karenin mutlak değerinden. Üçgenin mutlak değeri bakın dairenin mutlak değerinden büyük. Büyük. Dairenin mutlak değeri ise bakın burada karenin mutlak değerinden büyük. Yani karenin mutlak değeri küçüktür dairenin mutlak değerinden.
Bizim üçgenimizin mutlak değeri dairenin mutlak değerinden büyük olduğuna göre karenin mutlak değerinden de büyüktür. Bu da doğru olabilir. C seçeneğinde yıldız eşittir üç iken e, ne olacakmış? Daire dört olabilir. Şimdi ona bakalım. Yıldız yerine üç yazdığımızda daire dört olursa ne olur? Şimdi çocuklar yine kurallarımıza bakıyoruz. Üçgenin mutlak değeri büyüktür dairenin mutlak değerinden. Yani biz buraya en az altı yazmalıyız. Eksi beş, eksi altı ya da eksi beş yazmalıyız. E, karenin mutlak değeri büyüktür yıldızın mutlak değerinden. Karenin mutlak değerine de buraya eksi dört yazsak ya da eksi beş yazsak mutlak değeri ne olur? Eksi beşin yıldızın mutlak değerinden büyük olur. Bu arada karenin mutlak değeri küçüktür dairenin mutlak değerinden. İşte burada bir sıkıntı var. Yani biz buraya eksi beş de yazsak dairenin mutlak değerinden mutlak değeri küçük olmaz. E, eksi dört de yazsak olmaz. Eksi üç yazamayız zaten. Yıldızın mutlak değerinden büyük olmalıyız. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. Çünkü bu şekilde üç tane şartımızın üçünü de sağlamıyor. D seçeneğinde ise ne demiş? Dairenin mutlak değeri büyüktür yıldızın mutlak değerinden. Hemen ona bakalım bir de. Dairenin mutlak değeri karenin mutlak değerinden büyükse karenin mutlak değeri de yıldızın mutlak değerinden büyük olduğu için dairenin mutlak değeri yıldızın mutlak değerinden de büyüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Mutlak değer A eşittir sekiz. A burada eksi sekiz de olabilir, artı sekiz de olabilir. B'nin mutlak değeri üçmüş. B burada eksi üç olabilir, artı üç olabilir. C'nin mutlak değeri sıfırmış. C kesinlikle sıfırdır. D'nin mutlak değeri on ise D eksi on olabilir, artı on olabilir. Şimdi bakalım. Kesinlikle aşağıdaki sıralamadan hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. A büyüktür C'den, o da büyüktür B'den, o da büyüktür D'den. Şimdi çocuklar burada A yerine artı dokuz alırız A seçeneği için. Artı dokuz aldık. Büyüktür C'den, C yerine sıfır alalım. Sonra bu da büyüktür B'den. B yerine eksi üç alalım. D yerine de eksi on alalım. Evet, bu doğru olabilir. Bu şekilde bir sıralama yapılabilir. B seçeneğine gelelim. C büyüktür B'den, o da büyüktür D'den, o da büyüktür A'dan. C'yi sıfır bulmuştuk zaten. Büyüktür B'den. Bakın. Eksi üç alırız. Eksi üç de büyüktür A, D'den demiş. D'yi eksi on almalıyız. O da büyüktür A'dan demiş. A'yı da eksi sekiz alsak, yani eksi on eksi sekizden büyük olmadığı için bu kesinlikle yanlış çıkacaktır. Diğerlerinde denediğinizde bu şekilde olacaktır. Çünkü D çocuklar, bakın D eksi on artı on olabilir. Burada C büyüktür dediği için D'nin de A'dan ne olması gerekir? Büyük olması gerekir. E D'ye biz eksi onu almak zorundayız. Sıfırdan küçük olması için. D'ye eksi onu aldığımızda A'nın değerini de eksi sekiz ya da artı sekiz almalıyız. Eksi sekiz de artı sekiz de eksi ondan küçük değildir. B seçeneği kesinlikle yanlıştır. Cevabımız B olur. Beşinci sorumuz aşağıda Bayburt, Trabzon, Erzurum ve Antalya illerine ait sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu illerin sıcaklık değerleri eşit aralıklara ayrılmış olan sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki gibi işaretlenmiştir. Buna göre hangi ilin sıcaklık değeri hatalı işaretlenmiştir? Evet, Bayburt eksi iki, Trabzon yedi, Erzurum eksi on dört, Antalya on üç. Çocuklar normalde bu verilenleri bir yerleştirdiğimizi düşünelim. Eksi, e, eksi on dördü Erzurum'a, artı on üçü de neye yazacağız? Ee, Antalya'ya yazacağız. Eksi on dörtten sıfıra gelene kadar on dört birim. Sıfırdan on üçe gitmek için on üç birim gidilmeli. Toplandığında aralarındaki fark bunların yirmi yedi olur. Farkları yirmi yedi. Yani bu noktadan bu noktaya kadar yirmi yedi fark var. yirmi yediyi kaç parçaya ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya ayırmış. yirmi yediyi dokuza bölersek ne olur? Bir parça üç birim. Her aralık üç birim üç birim ilerlemiş olur. E biz buraya eksi on dört demiştik. Buraya da on üç demiştik. üç birim sola geldiğimizde burası on birim, burası yedi birim, burası dört birim. E, dört, dört olur. dörtten üç birim sola geldiğimizde bir olur. birden üç birim eksi iki olur. Eksi beş, eksi sekiz, eksi on bir ve eksi on dört. Evet, bu şekilde yerleştirebiliriz. Peki hangi değer yanlış verilmiş? Erzurum'un eksi on dört demiştik. Antalya'nın artı on üç demiştik. Trabzon'un burada dört gözüküyor ama burada yedi gözüküyor. Demek ki Trabzon'unki yanlış verilmiş. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuz aşağıda üzerlerinde tam sayıların yazılı olduğu dört balondan üç tanesinin üzerindeki tam sayılar verilmiştir. Buna göre dördüncü balonun üzerinde yazan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, ipuçlarına bakalım. Dördüncü balonun üzerinde yazan tam sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Birinci balon patlatılırsa geriye kalan balonların üzerinde yazan sayılar arasından en küçük olmak, en küçüğü olmaktadır. Evet çocuklar, birinci balonu patlattığımızda geriye ne kalıyor? Artı beş ile artı kırk üç. O zaman bizim soru işareti olan dördüncü balonumuzdaki sayı bunlardan küçük olacak. Yani beşten küçük olacak. kırk üçten küçüktür beş, beşten de bizim sayımız küçük olacak. Peki ikinci ifademiz, üçüncü balon patlatılırsa, patlatalım üçüncü balonu.
Üzerinde yazan sayının mutlak değeri geriye kalan balonların mutlak değerinden küçük olmaktadır. Birinci balonun mutlak değeri eksi on birin on bir'dir. İkinci balonun mutlak değeri artı beşin mutlak değeri beştir. Bundan da küçük olacak. E o zaman bizim soru işareti olan sayımız, sayımızın mutlak değeri beşten küçük olacak. Yani eksi dört de olabilir, eksi pardon artı dört de olabilir. Mutlak değeri nedir bunun? dörttür, beşten küçüktür. O zaman ne olacak çocuklar? beşten küçük olacaktı. altı, yedi olamaz. E, mutlak değeri de beşten küçük olacaktı. Yani artı beşin mutlak değerinden küçük olacaktı. O da eksi dört olabilir. Eksi altı da olamaz. Çünkü eksi altının mutlak değeri buradaki beşin mutlak değerinden büyüktür. Cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorumuz, sıcaklık değeri deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça azalmaktadır. Aşağıdaki modellemede farklı yüksekliklerde bulunan A, B, C ve D noktaları verilmiştir. C noktasındaki sıcaklık değeri eksi üç derece olduğu bir anda diğer noktalardaki sıcaklıklar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Evet, yukarıya çıkıldıkça sıcaklık artıyorsa çocuklar C'de eksi üç derece ise biz şu şekilde bir sıralama yapabiliriz. A en yukarıda olduğu için en küçük değere sahip olacak sıcaklık olarak. Sonra B, sonra C eksi üç, sonra da D olacak. Burada D eksi üçten büyük olmalı. A seçeneğinde, B seçeneğinde, D, hepsinde de D ne olmuş? C'den eksi üçten büyük. Tamam. Şimdi A seçeneğine bakalım. Eksi dört A, eksi beş B dediğimiz anda gitti. Neden gitti? Eksi dört küçük değildir eksi beşten. Eksi dört eksi beşten büyüktür. A seçeneği gitti. B seçeneğine bakalım. Eksi bir demiş A'ya. B'ye de eksi iki demiş. Eksi bir küçüktür. Eksi iki yazarsak yanlış olur. Çünkü eksi bir eksi ikiden büyüktür. B seçeneği de gitti. C seçeneğinde A yerine eksi sekiz, B yerine eksi beş yazarsak eksi sekiz küçüktür eksi beşten, o da küçüktür eksi üçten, o da küçüktür. D yerine de iki yazarsak ikiden. Evet, bu sıralama doğru olur. Cevabımız C seçeneğidir. Sekizinci sorumuz, aşağıda verilen kartların arkasına ön yüzünde yazan sayıların mutlak değerleri yazılmıştır. Buna göre kartlarda yazan sayılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Evet, bakalım ifadelere. İfadelere bakmadan önce bu kartların arkalarındaki sayıları yazalım. Mutlak değerleri yazılacakmış arkalarına. Eksi on ikinin mutlak değeri on ikidir. on yedinin mutlak değeri on yedidir. Eksi yirmi beşin mutlak değeri yirmi beştir. otuz altının mutlak değeri otuz altı, sıfırın mutlak değeri sıfır. Eksi otuz altının mutlak değeri otuz altı, artı yirmi beşin mutlak değeri yirmi beş. Evet, birinci ifademize bakalım. Kartların dört tanesinin ön yüzünde ve arka yüzünde yazan sayılar aynıdır. Bakalım. Evet, on yediye on yedi aynı. Eksi yirmi beş yirmi beş değil. Artı otuz altıya otuz altı aynı. sıfıra sıfır aynı. Artı yirmi beşe yirmi beş aynı.
dört tanesinin arka yüzünde ve ön yüzünde yazan sayılar aynıdır. Bu ifade doğrudur. İkinci ifademiz kartların arkasında yazan sayıların tamamı pozitif tam sayıdır. Çocuklar burada sıfır var. Sıfırın arkasında sıfır yazar. Sıfırın da işareti yoktur. Pozitif de değildir, negatif de değildir. Kartların arkasında yazan sayıların tamamı demiş. Pozitiftir demiş. Yanlış demiş. Çünkü sıfır pozitif değildir. Nötrdür. İşareti yoktur. Üçüncü ifademiz kartların arkasında yazan sayılardan iki tanesi sıfırdan küçüktür. Sıfırdan küçük olması için kartların arkasında yazan ifadelerden iki tanesinin negatif olması gerekir. Bakın kartların arkasında yazan ifadeler mutlak değerleridir bunların ve hepsi e, sıfır hariç hepsi pozitiftir. Sıfırdan küçük değildir. Bu ifade de yanlıştır. E ne oldu? Bir tanesi doğru. O da yalnız bir. Cevabımız A seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz. Eksi dört ile A tam sayısı arasında beş tane tam sayı vardır. Buna göre A tam sayısının alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, eksi dördü buraya yazalım. Eksi dört ile A tam sayısı arasında beş tane tam sayı varsa bakın beş tane tam sayı yazacağız. Buraya da A yazalım çocuklar. Bu arada eksi dörtten sola gidebiliriz beş tane. Eksi üç, eksi, e, eksi dört, eksi beş, eksi beş giderek küçülteceğiz. Eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz kaç oldu? iki, dört, eksi dokuz. Bakın burada A eksi on olabilir. Çünkü aralarında eksi dört ile A arasında beş tane tam sayı var. Eksi dörtten sağ tarafa da gidebiliriz. A sağ tarafta da olabilir. beş birim uzaktaymış çünkü. Ne olacaktır? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane arasına sayı yazdık. A da iki olabilir. A eksi on olabilir. A iki olabilir. Hangi seçenek doğrudur? C seçeneği doğrudur. Aralarında beşer tane sayı olabilir. Burada eksi dört ile A tam sayısı arasında beş tane tam sayı vardır diyor ya. Eksi dördün solunda da olabilir A tam sayısı, sağında da olabilir şeklinde düşüneceğiz. Cevabımız C seçeneği olur. onuncu sorumuz yukarıdaki sayı doğrusunda A noktasının eksi yediye uzaklığı beş birim. B noktasının üçe uzaklığı dört birimdir. Buna göre A noktasının B noktasına uzaklığı kaç birimdir? Demiş. Evet. üçten B noktasına gelelim. iki, bir, sıfır. Bakın bir, iki, üç, dört birim uzakta. B'de ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Sıfırın solunda. Sonra eksi yediden beş birim sağa gelelim A noktasına. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç. Bakın bir, iki, üç, dört, beş birim geldik. A da burada eksi iki olmalıdır. Eksi iki ile eksi bir arasında, yani A ile B arasındaki uzaklığı sormuş. bir birimdir.
Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, bu testimizin çözümlerini de burada bitiriyoruz. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda yayınlanan Beceri Temelli Testler kitabımızın çözümleri, çalışma sorularının çözümleri ve ders kitabımızdaki etkinliklerin çözümleri var. Onları da inceleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.